Merhaba, ben Alper Konuralp. Bu on dokuzuncu bölümde seninle beraber bir önceki bölümde başladığımız menü komponentinin, yani drop-down menü komponentinin özelliklerini biraz daha fazlalaştıracağız. İlk aklıma gelen şu an menünün sağa dayalı, sola dayalı olarak gözükmesi durumu var. Biz bunu menüyü gerçek yerine koyduğumuzda sağa dayalı olması gerekecek. Bir onunla uğraşmamız lazım. Bir de menünün içerisine yazmış olduğumuz bu linklerin tıklanması durumunda ne yapılacağıyla alakalı bir çalışma yapmamız lazım. O yüzden daha da beklemeden hadi başlayalım. Yine geliştirme ortamımız hazır, Visual Studio'muz hazır. Web sitemizin görüntüsü de browser'ımızda, Firefox'ta hazır şekilde bizi bekliyor. O zaman geliştirmeye başlayabiliriz. Bir önceki bölümün kodlarını yine kopyaladığımı hemen görmüşsündür. Şimdi burada bir sonraki adıma geçmeden önce birkaç tane elemanı doğru yerlerine almamız lazım. Çünkü ilave bir eleman daha ihtiyacım var. Şimdi şu drop down menü benim için önemli bir komponent ve bu komponenti ben birçok yerde kullanacağım. O yüzden bu komponentin kullanımı sırasındaki bazı detayları da TypeScript'in bana sağladığı özelliklerle kullanmak istiyorum. Yani az önce bir önceki bölümde menü item'ı yapmıştım ama dışarıda kullanamamıştım. Mesela menü item'ı burada kullanmam lazım. Bir de menünün hizalamasıyla alakalı bir operasyon yapacağım. Onu kullanabilmek için de yine bu atraksiyona ihtiyacım var. O yüzden şimdi drop down menünün bir de T S tarafını oluşturmak istiyorum ki bu da drop down menü ile ilgili ihtiyacımız olan TypeScript objelerini yazabilmem için gerekli olacak. Bunun için hemen yeni bir file ekliyorum. Buraya drop down menu nokta T S isminde bir file olacak bu. Evet, şöyle. Şimdi burada bir önceki bölümde oluşturduğumuz şu sevgili kardeşimizi buradan almak istiyorum. Ve bunu da T S'in içerisine koyacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi menü item'ı bulamadığı için hemen bunu burada import'la almak istiyorum. Şöyle menü item'ı item'ı from Nereden alacak? Drop down menu nokta T S'ten al diyeceğim. Esasında drop down menü şöyle bıraksam yeter. Bunu da nokta bölü diyeceğiz. Aynı dizindeki anlamında. Tamam. Drop down menüden menü item'ı aldı. Böylelikle menü item'ı artık e, diğer tarafta, yani neredeydi? App Vue içerisinde de kullanabilir hale geldim. Ee, nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım burayı. Şunu çok yakın. O yüzden şöyle şöyle menü item nereden gelecek? Component'ın içerisindeki drop down menüden gelecek diyeceğim. Sonra da bu menü item'ı nerede kullanmıştım? Şurada kullanacağım. Evet, bu şekilde elemanı hallettik. Bir başka noktamızda neydi? Menünün yerleşimi. Şimdi böyle açtığımızda menü gördüğün gibi sola dayalı çıkıyor ama ben sağa dayalı olmasını da istiyorum. Yani esasında seçenekli olsun bu. Önce nasıl sağa dayayacağız ona bir bakalım. Sonra diğer tarafı çözeriz. Bunun için Vue dosyasını bir de C S S'i açacağım. Evet, şimdi benim elemanım hangisiydi? Şu drop down menüydü. Şu açılan eleman drop down menüyü şuradan style'la bir bakalım, sonra diğer tarafa taşırız. Ben şimdi bunun left'ini sıfır dersem, evet, bu herhangi bir değişiklik olmadı. Right'ını sıfır dersem, evet, bu sefer de tam tersi. Demek ki sağ ve solu bu şekilde ayarlayabilirim. O zaman ben şöyle yapayım burada. Bir tane class oluşturayım. Yani drop down menüydü değil mi bu arkadaş? Evet, drop down menü. Şöyle. Eğer drop down menüye ben left dersem sola dayalı olsun. Right dersem de sağa dayalı olsun istiyorum. Evet. O zaman bunu şöyle yazabilirim. Drop down menü şöyle at ampersand virgül nokta left dediğimizde bu bizim için left sıfır şeklinde olsun. Ampersand nokta right dediğimizde ise bu da right sıfır şeklinde olsun. Evet, şimdi tekrar bakacak olursam, evet, hem drop down menü hem de right var. Bu şekilde gözüküyor. Şunu left yaptığımda bu sefer de bu şekilde gözüktüğünü görüyorum. Şöyle bir, ha, evet, tamam. Herhangi bir sıkıntı yokmuş. Sağ sol ayrımında buradan bu şekilde yapabileceğim. Bunun haricinde mesela bunu nasıl şimdi düzenleyebiliriz? Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Yani ben bunu buradan elle de yapmayacağım doğal olarak. Bu komponentin kullanıldığı yerde seçilmesini istiyorum. Bunun için şurada öncelikle bir tiplerimize gelelim. Buraya bir export enum, bir enum tipi oluşturacağım. Bunun adına da menü drop down menu position position isminde bir enum tip oluşturuyorum ve bu enum tipimde ilk elemanım ne olsun? Left olsun. İkinci elemanım da right right olsun diyeceğim. Böylelikle bu iki elemanlı bir enum tip tanımlamış oldum. Şunlara mı kızıyor? O da değil. Yani Prettier ile alakalı bir sıkıntı var herhalde. TypeScript dosyasında nedense doğru yazmama rağmen gerçekten anlamadım. Yani şu girintileri neden böyle saçmalıyor? Gerçekten anlamadım. Neyse. Tamam, drop down position, drop down menu position'ı bu şekilde oluşturduk. Şimdi ben burada Vue'ya gelip bunu da şuraya ekleyeceğim. Ve burada diyeceğim ki bir tane daha prop'a ihtiyacım var benim. Prop. Bunun bir default değeri olacak. Default. Bu default değerde geriye drop down position nokta left'i döndürecek. Evet, şöyle. Private Menu position yine ünlemli drop down menu position şeklinde gelecek. Evet, bu şekilde menu position'ı aldık. Şimdi şuradaki class'ta şu left'in burada olup olmayacağına karar vermek adına bir işlem yapmak istiyorum. Onu da şöyle yapacağım. Bu adamın, yani şuradaki class'ı ben şöyle ezebilirim. İstediğim gibi içerisine eleman ekleyebilirim. Oradan yararlanmak istiyorum. Bunun için bir prop private, prop değil, get drop down menu class isminde bir eleman oluşturacağım. Buradaki amacım şu. Bu bir array dönsün geriye. Hatta şöyle bir string array döndürmek istediğimi söyleyeyim. Geriye bunu döndüreceğim. Bunu da nasıl yapacağım? Eğer diyeceğim this nokta menu position eşitse drop down menu position nokta left'e, geriye return şöyle left ve değilse tek bir şans kalıyor zaten geriye. Left ise bu, right ise başka bir seçeneğimiz olmadığı için böyle. Bir de şu arkadaşı da ilk eleman olarak gönderebilirim. Şöyle. Bu şekilde elemanımızı hazırladık. Tamam. Bunu artık yukarıda kullanmam lazım. Onun için de şurayı şu hale getireceğim. Evet. Bu şekilde yaptığımda şimdi hiçbir şey seçmediğim için left şeklinde geliyor. O yüzden de bu halde görüyorum. Ama AppView'ye gidip ben buradaki elemanı, yani e, neydi bu? Menu position elemanını AppView'da nerede? Şurada. Bu elemanlar büyüdüğü için şöyle yazabilirim artık. Menu position nokta left dediğimde herhangi bir değişiklik olmasını beklemiyorum. Evet, herhangi bir değişiklik olmadı. Ama gelip buraya bunu right diyecek olursam O zaman evet, aynen sola dayalı olduğunu gördüm. Güzel. Bu şekilde çok rahatlıkla istediğim işi yapmam mümkün oldu. Tabii center nasıl yaparım açıkçası şu anda bilmiyorum. Onu biraz araştırmak lazım ama en azından şu anda bu tarafa dayalı olmasını sağladık. Şimdi gelelim, gelelim konumuzun ikinci yarısına. O ikinci yarıda şu, menü item'da biliyorsun, şuradan menü item'a bakarsak bir text ve U R L vermiştik. Text güzel şekilde ekrana yazıldı ama U R L ile ilgili herhangi bir şey yapmadık. O yüzden U R L'i kullanacak şekilde burayı öncelikle geliştirmek istiyorum. Sonra başka elemanlar da ekleyeceğim ama en azından şu anda U R L verdiğimizde o U R L'in açılmasını sağlamak istemiş olalım. Bunu yapmak için şöyle yapacağım. Şimdi burada şurada menünün item'ı var. Item'a girdik ve li'ye tıklandığında, yani click olduğunda bir şey olmasını istiyorum. O yüzden buraya add click ismindeki metodu yazacağım. Bunun için şuraya da bir metot eklemem lazım. Private menu item clicked item şeklinde bir elemanımız olsun. Tamam. Bu item nereden gelecek veya tipi ne olacak? Menü item türünde olacak diyorum. Bunu nasıl kullanacağım? Şimdi şu click'te tıklandığında elemana, o zaman ne dedik? Menü item clicked ismindeki şu metodu çağır ve buna parametre olarak da item'ı geçir diyeceğim. Evet, şöyle yapabileceğiz mi? Bir bakalım. Evet, oldu. Şimdi neye kızdı? Bakalım, bakalım, bakalım. Error. Menu item clicked. Menu item clicked. Burada esasında bu arkadaş neden kızdı buna? Tamam, içine bir şey yazmadık diye mi acaba? Neyse, içini dolduralım. Eğer item ve item nokta U R L ise o zaman burada yapmak istediğimiz şey assign diye tanımlıyormuşuz. Route'larla karıştırıyorum. Bunun route tarafında kullanımı vardı çünkü. O yüzden onunla karıştırdım. Şöyle olacak.
Evet. Şimdi herhangi bir hata var mı? Hata yok. Güzel. Ama herhangi bir U R L'miz de yok. O yüzden gelelim burada. Şu tanımladığımız elemanlardan home'a mesela bir U R L verelim. U R L eşittir bölü diyerek bu U R L'yi yapıyorum. İkinci elemana da farklı olsun. Yani farklı yere gittiğini görmek adına öyle bir şey yapacağım şeklinde Google'da verelim. Evet, bakalım. Şimdi Home'a bastığımızda sayfa refresh oldu. About'a bastığımızda da Google'a gitti. Güzel. İstediğimiz şeyi de yapmış olduk. Tabii bu yeterli mi? Yeterli değil. Üzerine daha bir şeyler yapmamız lazım. Mesela ben burada tıklandığında bir metot çalışmasını da istiyor olabilirim. Güzel bir özellik. Mesela Services'a bastığında bir şey yapsın ama onu ben söyleyeyim. Yani U R L de değil bu, şey de değil. O yüzden bu atraksiyonu ben yazmak istiyorum. Bunun için de çok rahatlıkla burada mesela bir eleman daha tanımlayabilirim. On click isminde bir metot yazıp şeklinde bir metot yazabilirim buraya. Tabi bunu yazabilmek için menu item'ın bunu desteklemesi lazım. Menu item bunu desteklemediği için bir hata verdi. Hemen geliyorum menu item'a, diyorum ki senin içerisinde içinde bir de on click isminde bir metot olacak. Zorunlu değil bu metot. Evet, bu metotta geriye herhangi bir işlem döndürmeyecek şeklinde tanımladım. Tabi burada farklı farklı bir dünya şey yapabilirdik ama çok da önemli değil. Ben şimdi bunun kullanımına, şimdi burada yüzde doksan şeye kızıyor. Bunun içerisinde bir şey yapmadığımız için kızıyor. Şöyle bir boş desek kızmayacak. İçi boş olduğu için bir metodu oluşturamadı tahminimce. Ondan kızıyordu. Tamam, şimdi bunun kullanımı nasıl olacak? Hatta orayı şöyle boş bırakmayalım da burada da console log'la tıklandı diye bir mesaj yazalım. Yani şuna bastığımızda console log'da bir tıklandı mesajı görelim. Bunun için yine drop down menüye geldim. Metodum şuradaydı. Eğer U R L'si varsa o U R L'ye git dedim.
Bunun önüne şöyle yazabilirim. Eğer item doluysa. Şu item doluysa olayını bir üst kademeye çekeyim. Çünkü birkaç tane özellik buradan hareketle gidecek şimdi. O yüzden şöyle yapmış olalım. Tamam. Eğer item doluysa ve eğer item nokta onClick doluysa o zaman item nokta onClick metodunu çağır diyorum. Orasının bir metot olduğunu bildiğim için böyle yaptım. Sonra da item'ın U R L'sine varsa U R L'yi de şey yap dedim. Tamam. Az önce tıkladığımızda bu arkadaş çalışmıyordu. Bakalım şimdi çalışacak mı? Evet. Güzel. Tıklandı mesajı geldi. Yine Türkçe problemimiz var. Bunun için hemen şuradan Save As'i tıkladım. Şuradaki H T M L'i kaldırdım. Şuradan encoding'i seçtim. Yes dedim. U T F sekizi seçtim ve bu şekilde kaydettim. Tekrar service'a bastığımda bu sefer tıklandı mesajının doğru geldiğini görüyorum. Bu şekilde menümüzü artık kullanabileceğimiz hale getirmiş olduk. Tabii bunun üzerine daha, daha bir sürü şey eklemek mümkün. Mesela bu menünün bir önceki kısımda da söylemiştim. İkonlarıyla alakalı veya bir ikon şeklinde olmasını da sağlayabiliriz. Ama bence onlar için biraz daha erken. İleriki dönemde bununla ilgili ayrıca bir çalışma yaparız. Bence şu anda bu komponenti şuraya alıp koyabilir ve kendi menümüzü oluşturabiliriz. Evet, bu bölümde bu drop-down menünün yapımını tamamladık diye düşünüyorum. Artık bu drop-down menüyü gerçek olması gerektiği yere taşımanın zamanı geldi. Ama onun için bir sonraki bölümü beklememiz gerekecek. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.